Şöyle bir düşünelim. Küresel sorunlar hakkında bitmek bilmeyen o hararetli tartışmaları. Peki ya tüm bu anlaşmazlıkların arkasında aslında çok basit bir sır yatıyorsa? Hadi gelin bu sır perdesini beraber aralayalım. Yani konu ister iklim değişikliği olsun, ister ekonomi, neden alanının en iyisi dediğimiz uzmanlar bile bir türlü ortak bir zeminde buluşamıyor? İşte bu sorunun cevabı aslında sandığımızdan çok daha temel bir yerde gizli. Cevap şu: bu teoriler sadece akademik tozlu raflardaki fikirler değil, hayır, tam tersi. Onların her biri dünyayı şekillendirmek için tasarlanmış birer eylem planı, birer yol haritası. Bakın, buradaki kilit fikir bu. Her teori, ne kadar karmaşık görünürse görünsün, eninde sonunda şu soruya bir cevap arıyor. Peki, şimdi ne yapmalıyız? Aslında hepsi birer pratik söylem, birer eylem çağrısı. Ekranda gördüğünüz bu alıntı da tam olarak bunu söylüyor. Tüm o farklılıklara rağmen bu teorilerin DNA'sında, kalbinde hep aynı soru yatıyor. Nasıl hareket etmeliyiz? Peki madem hepsi aynı soruyu soruyor, neden bu kadar farklı cevaplar veriyorlar? İşte bunu anlamak için her teorinin aslında iki farklı yüzü olduğunu görmemiz lazım. Şimdi bakın, burada iki temel kavram var. Bir yanda ampirik taraf, yani dünya şu anda nasıl bir yer sorusuna cevap veren, tamamen kanıtlara, gözlemlere dayanan kısım. Diğer yanda ise normatif taraf. O da diyor ki, peki dünya nasıl bir yer olmalı? Yani işin içine değerlerimizi, ahlaki pusulamızı katıyoruz. Ama işte işin ilginçleştiği yer tam da burası. Bu iki taraf, yani gerçekler ve değerler aslında hiçbir zaman birbirinden ayrı değil. Onlar adeta bir madalyonun iki yüzü gibi birbirine yapışık. Bu bir döngü gibi işliyor, düşünsenize. Değerlerimiz, yani normatif tarafımız hangi soruları soracağımızı belirliyor. Bulduğumuz cevaplar, yani ampirik taraf, neyin mümkün olduğuna dair fikirlerimizi, yani değerlerimizi etkiliyor. Kısacası tamamen tarafsız bir analiz diye bir şey aslında pek mümkün değil. İyi de madem her teori hem gerçeklerin hem de ideallerin böyle iç içe geçmiş bir karışımı, o zaman bu karmaşık denklemi nasıl çözeceğiz? Elimizde bir tür şifre çözücü var mı? Evet, var. İşte size 3 adımlık basit bir yöntem. Herhangi bir teoriyi anlamak için önce kendimize soruyoruz. Bu teoriye göre dünya nasıl bir yer? Sonra, peki bu teoriye göre dünya nasıl bir yer olmalı? Bu ikisini belirleyince de işte teorinin bütün haritası önümüze seriliyor. İşte o harita. Bu tablo ilk bakışta biraz karışık görünebilir ama aslında değil. Bu, farklı teorilerin yapı taşlarını, yani dünyaya dair varsayımlarını ve önerdikleri eylem planlarını yan yana gösteren bir tür periyodik tablo gibi. Şimdi gelin iki önemli örnekle bu tabloyu daha anlaşılır kılalım.
Mesela gelin realizme bakalım. Realizm diyor ki dünya güç ve anarşiyle şekillenir. Bu onun ampirik yani gerçeklik varsayımı. Durum buysa ne yapmalı? Devletler kendi ulusal çıkarlarını korumalı. Bu da onun normatif reçetesi. Sonuç, değişime karşı hep bir şüphe. Öbür tarafta konstrüktivizm var. O da diyor ki hayır, dünyayı asıl şekillendiren şey ortak fikirler ve normlardır. Bu bambaşka bir gerçeklik tanımı. Peki o zaman ne yapmalı? Uluslararası işbirliğini güçlendirmeliyiz. Bakın bu da doğal olarak çok daha iyimser bir bakış açısı getiriyor. Gördünüz mü? Her şey ilk varsayımla başlıyor. Tamam, buraya kadar her şey net. Peki, şimdi gelelim milyon dolarlık soruya. Bütün bu birbiriyle yarışan teoriler varken biz bir alan olarak gerçekten ilerliyor muyuz yoksa yerimizde mi sayıyoruz? Bu çok yerinde bir soru. Eğer günün sonunda varacağımız tek bir doğru cevap yoksa bütün bu çaba niye? Ama cevap kesinlikle evet, gelişiyoruz. Sadece ilerlemeyi yanlış yerde arıyor olabiliriz. İlerleme demek illaki tek bir doğru teoriyi bulmak demek değil. İlerleme, kullandığımız kavramların derinleşmesi demek. Güç derken artık sadece askeri gücü kastetmiyoruz mesela. İlerleme, iklim değişikliği gibi yepyeni sorunları haritamıza eklemek demek. Ve en önemlisi, eski ön yargılarımızı sorgulayıp daha iyi, daha kapsayıcı sorular sormak demek. Yani özetle, asıl mesele hangi teori haklı kavgasına girmek değil. Asıl mesele her bir teoriyi dünyayı daha farklı, daha zengin bir açıdan görmemizi sağlayan birer mercek olarak kullanabilmek.
Ve işte bütün bu yolculuk bizi tek bir yere, size getiriyor. Çünkü bu teorileri anlamak aslında sadece uluslararası ilişkileri değil, kendi düşünce yapınızı, dünyaya bakışınızı anlamak demek. Kendi zihninizdeki haritayı çıkarmak gibi bir şey. Öyleyse şimdi sormanın tam zamanı. Siz dünyayı hangi mercekten görüyorsunuz?